Bu ne sinir ya? Ne oluyor?
Benim evim dedi. Benim evim.
Ne dedi, kim dedi?
Benim evim diyor. Benim karım, benim çocuklarım. Yok efendim o adam o eve giremezmiş. Allah Allah.
Ya sen şunu bir doğru düzgün bir anlatır mısın? Ne oluyor?
Ne anlatacağım ya? İşte böyle oluyor. Sana köpek gibi aşık olsa da o çocuklarının anası, o eski karısı Gülce'yi kendi malı gibi görmekten vazgeçemiyor bu adam ya.
İskender de olsa erkek sonuçta.
Başlarım ben onlar. Öh, İyice içimize sızdı bunlar. İyice içimize sızdılar. Bir de öyle bir arsızlar ki o Devran var ya Devran. Bugün böyle sırıta sırıta elimden aldı o davetiyeyi. Yok akşam geleceklermiş böyle ailece. Ha, gelsinler de görsünler başlarına gelecekleri.
Bir dakika, bir dakika. Devran lansmana mı geliyor ailesiyle?
Evet, sözde bir de burunlarından kıl aldırmıyorlar.
Ondan değildir o. Başka bir şey vardır.
Nasıl ya? Ne gibi?
Öğreneceğiz. Bunlardan aldım. Akşama benim de davet edecek birilerim var.
Ah, benim evim diyor. İşte senin evin değil, benim evim.
Buyur Zafer amca.
Kebap yok mu kebap?
Kebap. Kebap yok Zafer amca, tansiyon var. Biliyor musun?
<clears throat>
Yine mi?
Ya dur celallenme hemen. Senin haberin vardır. Ama akşam özel bir gecemiz var. Seni orada görmekten mutluluk duyarım.
Niye beni orada görmek sizi mutlu edecek?
E, ortamı görürsün. Burs için yardımcı olmamı istemedin.
Evet.
Ama bizim şirkette az çalışacağın, böyle uzaktan çalışacağın bir iş olur belki. Masrafların çıkar.
Ya istemiyorum diye bir kelime var biliyor musun? Yani kaç kere söylenince anlıyorsun. İstemiyorum.
Peki ben yine de bunu buraya bırakayım.
Ne oluyor lan orada?
Hem Devran da orada olacak. Yani babacığını böyle büyük bir işe başlarken yalnız bırakmak istemez tabii.
Ya siz hani böyle Devran'ın size benzeyebileceğini düşünüyorsunuz ya. Hani para verince birlikte çalışabileceğinizi düşünüyorsunuz. Ya ne bileyim bunu böyle düşününce mutlu oluyorum biliyor musun?
Ben de paranın insanı değiştiremeyeceğini düşünüyorsunuz ya. Buna çok gülüyorum. Zamanla göreceğiz.
Bakalım.
Bakalım.
Cesur.
Ne işin var senin burada?
Hayırdır, zabıta mısın? İsteyen istediği yere gider mahallede. Sana hesap mı verecek?
Verecekler tabii, benim çöplüğüm burası.
Devran onu ben, sen gelsene.
Bir dakika gülüm. Bir dur sen. Benim işim onunla. Gel şöyle.
Geliyorsun değil mi akşam?
Allah'ım bu da bensiz bir şey yapamıyor.
Ne işin var senin Esmer'in yanında?
Davetiye vermeye geldim. Hı? Ya bu kadar kontrolcü olma. Kızın özgür iradesi ister gelir ister gelmez.
Tabii. Benim özgür iradeye karşı saygım var. Kişisel alanlara karşı hassasım. Ne de olsa okumuş, etmiş adamız. Bireyin haklarını önemsiyoruz ama bir yere kadar. İş aileme, sevgilime, kardeşlerime gelince benim bütün bilgi birikimimi ağzını kırarak yakarım. Yaktırtma.
E bayağı maçosun sen.
Doğrudur. Tabii sevilmek, sahiplenilmek ne demek siz bilmediğiniz için bu tür tepkiler yabancı geliyor. Ama bu benim normalim. Kimse benim kardeşime yaklaşamaz. Kimse benim sevgilime yaklaşamaz.
Şşş. Ne oldu? Bizim dünyamızı görürlerse seni artık beğenmeyeceklerinden mi korkuyorsun? Senin sunduğun hayattan çok daha iyi bir hayatın varlığını fark ettiklerinde seni bırakıp gitmelerinden mi korkuyorsun?
Ne korkacağız sizden be?
O zaman bu kadar olay çıkarmanıza gerek yok. Korkmuyorsan zaten alırsın sevgilini koluna takarsın gelirsin, bu kadar basit. Zaten davetlimişsiniz. Akşama bekleriz değil mi kardeşim?
Bak tamam, ben bu cesuru kırarım.
Gel, gel.
Bıdı bıdı yapma sonra.
Akşam kaçta bu davet?
Ya bırak gazına gelme şunları.
Ne alakası var canım, ne gaza geleceğim? Akşam kaçta? Sen benim artı birim değil misin ya?
Evet.
Ben gitmiyorsam sen de gitmiyorsun.
Kız ben seni sırtımda taşırım her yere.
Ne?
Sen ne istiyorsun bakayım bu kızdan?
Bir şey değil. Devran'ın en yakını.
Hı hı.
O yüzden bir şeyler öğrenmeye çalıştım.
Öğrenebildin mi peki?
Yok. Tam konuşacakken geldi delikanlı kardeşimiz. Ama olsun. Bu geceden sonra öyle büyük konuşamayacağını öğrenecek o da.
Ali Haydar Bey. Ya da Sofi mi demeliyim?
Benim kim olduğum seni niye ilgilendiriyor?
Ee, malum mahalle küçük. Ee, uyum sağlamaya çalışıyorum mahalleye. E, komşuları tanımaya çalışıyorum. Cesur ben.
Hmm. Kim olduğunu gayet iyi biliyorum.
Doğrudur. Ama önce insan bir sorar. Kimdir, nedir, neyin nesidir diye. Öyle hemen benden nefret etmeleri normal mi? Yani siz de mesela.
Senin kim olduğunu gayet iyi biliyoruz. Yani İskender'in oğlusun. Yanından çok da bir farkın yok. Eh, bütün mahalle İskender'in ne mal olduğunu biliyor.
Devran da İskender'in oğlu değil mi? Yani herkes onun peşinden koşarken sırf ben İskender'in oğluyum diye benden kaçmaları normal mi?
Devran'la akla kara gibisin. Yani evet belki aynı kandansınız ama hiç birbirinize benzemiyorsunuz.
O iyi, ben kötüyüm. Öyle mi?
Yok ya ben, <laughs> ben öyle bir şey söylemedim. Sadece farklısınız dedim.
Çünkü onu sen yetiştirdin. Beni İskender değil mi? Sen gurur duyulacak bir evlat yetiştirdin. Ama İskender'in oğlunun hali bu. Öyle mi? Kader. Kader ne garip bir şey değil mi? Ya İskender'in arkasında bırakıp gittiği çocuk ben olsaydım? Herkes, herkes bırakıp gitti diye İskender'i suçluyor. Yanına beni aldı diye Devran beni kıskanıyor. Ama sana bir şey diyeyim mi? Ali Haydar ya da Sofi hangisiysen. Devran'ın en büyük şansı belki de onun burada kalıp burada büyümesidir. Belki de benim en büyük şanssızlığım da o arabanın içinde benim olmamdı.
Bunları bana niye anlatıyorsun?
Bilmem. Belki de burada ben kalsaydım beni sen büyütecektin.
Sana baba gözüyle bakan ben olacaktım. Ama öyle olmadı. Şimdi sadece iki yabancıyız. Galiba öyle kalacağız.
Cesur. Artık çocuk değilsin. Yani ondan kurtulmak istiyorsan kendine yeni bir hayat kurabilirsin.
Bu söylediğin hiç kolay değil. İskender seni bir kere yakaladı mı ondan artık kaçamazsın. Siz bu gece bunu çok iyi görüp anlayacaksınız. İskender artık bütün evlatlarının yanında.
Ceylan.
Hayallerimizin gerçekleşmesine çok az kaldı. Her şey tam istediğiniz gibi olacak. Çünkü bu akşamdan itibaren kendi geleceğimizi kendi ellerimizle inşa edeceğiz. Çünkü biz en iyisini istiyoruz. Kendimiz için değil, en başından ailemiz için istiyoruz.
Ferman abim nerede?
Ne bileyim lan ben.
Aman.
Bugün sizlere sunduğumuz proje
Bozuk da biraz bana.
Hmm.
on yılın değil, yüz yılın.
Peki bu başka oturacak yer bulamadım koskoca salonda. Hani yine dibinde ya.
Yer değiştirelim gülüm. Sen geç buraya ha? Saç saça baş başa.
Yani istersen bir dene.
Biz sizi sadece ev sahibi yapmıyoruz. Bir ömürlük yatırım sunuyoruz. Şimdi sizlere hayal ettiğiniz evleri göstereceğim.
Şuna bak ya.
Yüz yılın projesi.
Hoş geldin oğlum.
Türk hamamından saunasına, yüzme havuzlarından oyun bahçelerine, güvenlikli yürüyüş
Kız da takmış koluna. Yani böyle cebini doldurdun mu herkes böyle Nemrut'a bakıyor işte.
Aşk işte.
parkurlarından spor merkezlerine her şey.
Aşk.
Ama her şey sizler için düşünüldü.
Pişt. Abimin sevgilisi mi varmış?
Ne bileyim oğlum, yenge mi yani?
Herhalde. Baksana. Bu güzel haberin şerefine yine barıştık mı çak? Oh.
Abi ne yakışıklı olmuşsun ya.
Annen mi? Adı neydi?
Gülce.
Gülce teyzeciğim. Merhaba Azra ben.
Merhaba kızım, merhaba. E, tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Bugün sizlere sunduğumuz proje, yüz yılın projesi. Kâr amacı gütmeden kendi geleceğimizi kendi ellerimizle inşa edeceğiz.
Bekle sen bekle.
Hazırsın değil mi kardeşim?
Hı. Hazırım kardeşim.
Ama önce sizlere yatırım ortaklarımızı takdim etmek istiyorum. Ülkemizin en güvenilir inşaat şirketlerinden birinin sahibi Hakim Nal Koparan ve değerli iş insanı Yusuf Nal Koparan. Alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Bizi niye çağırdın ki?
Ne kadar görünürsen o kadar temizsin. Yusuf hadi. Vitrinden çıkma sırası sende.
Bir kuvvetli alkış daha lütfen. Huzurlarınızda kendilerine bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Çünkü kâr amacı gütmeden halkımızın refahı için çalışan çok az sayıda iş insanı var. Teşekkürler.
Başlatayım.
Ama bitmedi. Benim de bir kişisel teşekkürüm var. Biricik oğluma. En büyük alkışı onun için rica edeceğim. O pek istemese de ben onunla ne kadar gurur duyduğumu sizinle paylaşmak istiyorum. Ve huzurlarınızda Ferman Karan.
Ferman.
Oğlum.
Baban seni çağırıyor.
Oğlum, sen olmasan ben bunları başaramazdım. Hadi gel yanımda yerini al.
Bütün bu alkışlar sana. Ne kadar değer veriyor sana. Çok gurur verici.
Abi yapma. Ona güvenme.
Nasıl olur? Nasıl olur ya? Nasıl olur?
Hep birlikte çok kazanacağız. Çünkü biz bugünden sonra çok büyük bir aileyiz.
Babaanne, hadi otur. Babaanne, babaanne hadi.
Ailemizin mutluluğu için, ailemizi her şeyden korumak için çok çalışacağız. Hep birlikte çalışacağız. Başta canla başla çalışan oğluma ve tabii ki bu hayalin gerçekleşmesinde katkı sağlayan değerli iş insanlarına çok teşekkür ediyorum.
Sakın bir şey yapma. Her şey iptal.
Allah kahretsin.
Ee, patlatmadı bunu.
Abisi oradayken nasıl yapsın oğlum? İskender gene kendini kurtarmanın bir yolunu buldu.
Doğru, doğru.
Ama, ama asıl alkışlar size. Biz sizin sayenizde var oluyoruz. Biz sizin bize olan güveniniz, inancınız sayesinde varız. O yüzden en büyük alkış aslında size, sizi ayakta alkışlıyorum.
Vay arkadaş ya. Vay arkadaş ya.
Hep birlikte yükseleceğiz. Yükselişimizin önünde kimse duramayacak. Çünkü biz büyük bir aileyiz. Gülüm benim, gülüm. <laughs> Timuçin sen yengenin kapısını aç oğlum.
Hay hay İskender Bey.
Sonra da içeriği bağla, tamam mı?
Tamamdır İskender Bey. Buyur yenge.
Orada görüşüyoruz. Oğlum gel.
Azra geç şöyle.